Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fen Bilimleri Fasikül 2'de yer alan sağlıklı ve dengeli beslenme, alkol ve sigaranın zararları konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Sağlıklı ve dengeli beslenme. Arkadaşlar, dengeli beslenme neden önemlidir? Dengeli beslenme, büyümemiz için, zihin gelişimimiz için ve sağlıklı yaşayabilmemiz için çok önemlidir. Vücudumuzun günlük faaliyetlerine devam edebilmesi, büyüme ve gelişmeyi sağlayabilmesi için günlük enerji ihtiyacımızı karşılayacak besinler tüketmeliyiz. Vücudumuzun yapıcı, onarıcı ve düzenleyici besinlere de ihtiyacı vardır. Bu nedenle bütün öğünlerde farklı besin maddelerinden yeterli miktarlarda tüketmeliyiz. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinlerin belli aralıklarla ihtiyacımız kadar alınmasına dengeli beslenme ya da diyet denir. Arkadaşlar, dengeli beslenme için neler yapmalıyız? Bakalım. Vücuttaki öncelikli görevlerini dikkate alarak karbonhidrat, protein ve vitaminler daha fazla tüketmeliyiz. Günlük ortalama 8 bardak su içmeliyiz. Spor yaptığımızda ya da hava sıcaklığının fazla olduğu günlerde içtiğimiz su miktarını artırmalıyız. Arkadaşlar, dengeli beslenmenin faydalarına hep beraber bakalım. Büyüme ve gelişmeyi sağlar. Boşaltımı, solunumu, dolaşımı, sindirimi, hareket etmeyi sağlar. Vücudun hastalıklara karşı direncini artırır. Dişlerin, saçların, tırnakların, cildin, gözlerin, kısacası vücudun sağlıklı olmasını sağlar. Enerji verir. Yaraların onarılmasını sağlar. Arkadaşlar, yetersiz ve dengesiz beslenmenin sonuçlarına bakalım. Görme bozuklukları ve diş etlerinde kanama olur. Yaralar iyileşmez. Halsizlik, yorgunluk hissedilir. Vücudun çalışma düzeni ve sağlığı bozulur. Arkadaşlar, besinlerden aldığımız enerji ile vücudumuzun harcadığı enerjinin dengede tutulması gerekir. Besinlerden aldığımız enerji, vücudumuzun harcadığı enerjiden fazla olduğu zaman obezite gibi sağlık sorunları ortaya çıkmaktadır.
Arkadaşlar, obezite hastalığına yakalanan kişiye obez denir. Yağlı besinleri aşırı tüketme, sağlıksız beslenme, kullanılan bazı ilaçlar ve egzersiz yapmama obeziteye sebep olmaktadır. Obezite bazı sağlık sorunlarına neden olabilir. Şeker hastalığı, kalp ve damar hastalıkları, yüksek tansiyon, solunum güçlüğü bunlardan bazılarıdır. Arkadaşlar, obeziteden korunmak için ne yapmalıyız? Obeziteden korunmak için dengeli beslenmeye özen göstermeli ve spor yapmalıyız. Artan yemekler tüketilmediğinde çöpe dökülür. Bu durum ise besin israfına neden olmaktadır. Peki besin israfı nedir? Besin israfı, üretilen gıdanın tüketilmeden atığa dönüşmesidir. Dünya çapında yapılan araştırmalara göre üretilen gıdaların yaklaşık 1/3'ü tüketilmeden çöpe gitmektedir. Ülkemizde her yıl 18 milyon ton meyve ve sebze çöpe atılmaktadır. Arkadaşlar, israf edilen gıdalarla 9 milyon insanın günlük ihtiyacı karşılanabilir. Ülkemizde bir yılda çöpe atılan ekmeğin parasal değeri ile 80 hastane, 500 okul inşa edilebilir. Besin israfını önlemek için neler yapabiliriz? Bakalım. Alışverişe çıkmadan önce alışveriş listesi hazırlanmalıdır. Çabuk bozulabilecek besinler erken tüketilmelidir. Artan yiyecekler uygun koşullarda saklanmalıdır. Yemek yerken tabağa yenilebilecek kadar yemek alınmalıdır. Alkol ve sigaranın zararları. Arkadaşlar, insanların hayatına yön veren birçok alışkanlık vardır. Bu alışkanlıklardan bazılarının sağlığımıza hiçbir zararı yokken bazıları sağlığımızı tehlikeye sokar. İnsan sağlığına zarar veren en kötü alışkanlıkların başında alkol ve sigara kullanımı gelir. Sigara ve alkol belli bir süre kullanıldığında bağımlılık yapar. Bunun nedeni alkol ve sigaradaki bağımlılık yapan maddelerdir. Sigara ve zararları. Sigara dünyadaki en yaygın ve en zararlı alışkanlıktır. Arkadaşlar, tütün ürünlerinde 4000'den fazla kimyasal madde bulunmaktadır.
Sigaranın içindeki karbon monoksit, siyanür, nikotin, katran, naftalin, amonyak, aseton, arsenik gibi bazı maddeler tütünün yanması sonucu açığa çıkar. Sigaradaki nikotin bağımlılık yaparken diğer maddeler de kansere neden olur. Sigaranın sebep olduğu sorunları beraber inceleyelim. Solunum yollarını tahriş ederek bronşit, astım gibi hastalıklara, dudak, gırtlak ve akciğer kanserine, kalp ve damar hastalıklarına, mide ve sindirim bozukluklarına, ekonomik kayba, ağız kokusuna, dişlerin sararmasına, erken yaşlanmaya, aşırı sinirliliğe, uyku düzeninin bozulmasına, vücut direncinin zayıflamasına neden olur. Arkadaşlar, dünyada her yıl 6 milyon kişi sigara sebebiyle hayatını kaybetmektedir. Bu sayı her 10 saniyede bir kişinin yaşamını yitirmesi anlamına gelmektedir. Bu yüzden öncelikle kendimizi korumalıyız. Sigara içilen ortamlarda asla durmamalıyız. Sigara içerek başkalarına zarar vermenin bir hak ihlali olduğunu bilmeliyiz. Sigara bağımlılığı ile mücadele eden kurumları bilmeliyiz. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Yeşilay gibi kurumlar sigara bağımlılığı ile mücadele etmektedir. Alkol ve zararları. Günümüzde kullanımı çok yaygın olan zararlı maddelerden biri alkoldür. Alkol kullanımıyla pek çok sorun ortaya çıkar. Alkolün verdiği zararları beraber inceleyelim. Arkadaşlar, sigara akciğeri hedef alırken alkol karaciğeri hedef alır. Alkol karaciğer kanserine ve siroza neden olur. Beyni ve sinirleri etkilediği için erken bunama, unutkanlık ve geçici hafıza kaybına neden olur. Midenin yapısını bozarak sindirim bozukluklarına yol açar. Midede yaralar oluşmasına sebep olur. Kalbin çalışma düzenini bozar. Vücut dengesinin bozulmasına, yürüme ve konuşmada zorlanmalara neden olur. Alkollü iken araç kullananların yaptığı trafik kazaları maddi ve manevi birçok zarara, can kayıplarına sebep olur. İnsanlarda düşünme ve karar vermeyi olumsuz etkilediği için taşkınlıklara neden olur. Sürekli alkol kullanımı kişilerde bağımlılığa neden olur.
Alkol bağımlılığı tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Zararlı madde bağımlılığından kurtulmak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Uzmanlardan yardım almalıyız. Arkadaşlar, pasif içici nedir? Sigara içilen ortamda bulunan ve kendisi sigara içmediği halde sigara dumanından etkilenen kişilere pasif içici denir. Pasif içicilerde öksürük ve nefes darlığı gibi rahatsızlıklar oluşur. Sigara dumanı havayı kirletir. İzmarit ve külleri de çevre kirliliğine neden olur. Sigara kullanımı bireyin bütçesine de zarar verir. Sigara içen insanlara sigaranın zararlarını anlatarak onların sigarayı bırakmalarına yardımcı olabiliriz. Bu konuda Alo 171 sigarayı bırakma danışma hattını arayarak yardım alınabilir. Arkadaşlar, vücudumuzun sağlığını korumak için neler yapmalıyız birlikte göz atalım. Vücut sağlığımızı korumak için sigara ve alkolden uzak durmalıyız. Sigara ve alkol kullanılan ortamlara girmemeliyiz. Sağlıklı bir yaşam sürmek için dengeli beslenmeli, düzenli olarak spor yapmalıyız. Oksijen bakımından zengin açık alanlarda oyunlar oynamak ve yürüyüşler yapmak sağlıklı yaşamı destekleyen faaliyetlerdir. Arkadaşlar, hepinize sağlıklı günler dileyerek konumuzu burada bitirmiş olalım. Konumuzun pekişmesi için etkinlikler, sorular, ev çalışmaları ve ünite değerlendirme testi hazırlanmış. Etkinliklerimizi, ev çalışmalarımızı ve ünite değerlendirme testini size bırakıyorum. Yapamadığınız sorular olursa dersimizi tekrar dinleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.